Merhaba işçi arkadaşlarım, Tüm Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda sizlere kıdem tazminatı nedir, tavanı, tüm detaylarını sizlere anlatacağım. Arkanıza yaslanın, beni dinleyin. Bir de e, çoğu işçi arkadaşımın çok fazla soruyorlar bu soruyu. T D Y ile ilgili bundan sonraki ay biliyorsunuz T D Y alacağız. Bununla ilgili tüm detayları bundan sonraki video yani akşam paylaşacağım. Takipte kalın, izlemeye devam edin. Onu da detaylarıyla paylaşacağım sizlere. Şimdi kıdem tazminatı tavanı. Kıdem tazminatı öncelikle nedir? Basit bir dille anlatmak gerekirse emekli olacağımız zaman brüt ücretimiz kıdem tavanından ne kadar yüksek olursa olsun bir yıl içerisinde otuz beş bin sıfır elli sekiz nokta elli T L brüt ödenir. Bu arkadaşlar altıncı aya kadar. Yani brüt tutardan damga vergisi kesilir maalesef ki. Bir günlük brüt yemeğimizin tutarı bin yüz beş nokta otuz T L'dir. Şimdi şu bana çok soruluyor. Bu burayı lütfen dikkatli bir şekilde dinleyin. Şimdi iki bin yirmi dört yılının ikinci yarısında uygulanacak memur zammı ve maaş e, katsayısı ile birlikte yeni kıdem tazminatı tavanda belli olacaktır altıncı aydan sonra. Yani Ocak'la Haziran arası az önce söyledim otuz beş bin sıfır elli sekiz T L yapıyor. Kamuda işçi arkadaşlarım bu ücretin üzerinde bir hesaba ulaşıyor diyebiliriz. Evet, ama tavan aşılamayacağı için belirlenen tavandan üst limitten kıdem tazminatı alabilecek. Bakın, emekli olmak isteyen arkadaşlarım için diyorum bunu, dikkatli dinleyin. iki bin yirmi dört Temmuz Aralık döneminde uygulanacak kıdem tazminatı tavanı belirlenmesiyle daha yüksek ücretten kıdem tazminatı alır. Acil durumunuz yoksa arkadaşlar, emeklilik düşünüyorsanız Temmuz'da belirlenecek yeni kıdem tazminatı tavan, tavanı ile emekliye ayrılmanızı daha sizin için daha kazançlı olacağını diyebilirim. Bunun da arkadaşlar yani ne kadar olacağını Temmuz'da ben sizlere paylaşacağım. Son dakika haber diye. Bundan dolayı e, o zaman beni mutlaka dinleyin. Bir de şu an mesela emekli ayrılmak isteyen arkadaşlar olabilir. on beş yıl çalışan bir işçi arkadaşımız net alacağı ücret beş yüz yirmi bir nokta sekiz yüz seksen nokta on üç T L olacaktır. yirmi yıl çalışan bir işçi arkadaşımı emekliliğe ayrılmak istiyorsa alacağı tutar altı yüz doksan beş nokta sekiz yüz kırk dokuz. Arkadaşlar görüyorsunuz çok çok az. yirmi yıl çalışıyorsun, emek sarf ediyorsun, alacağın ücret altı yüz doksan, yani yedi yüz bin. Bana bence çok azdır. yirmi yılını harcamışsın sen bu devlete. yedi yüz bin bence çok azdır. Bunun arttırılması gerek. yirmi beş yıl çalışan bir işçi arkadaşımın alacağı net tutar sekiz yüz altmış dokuz nokta sekiz yüz on bir T L. otuz yıl çalışan bir işçi arkadaşım emekli olduğu zamansa <clears throat> net alacağı ücret bin kırk üç nokta yedi yüz yetmiş dört T L olacaktır. Yani dediğim şey şu ki arkadaşlar, Şu an değil, birkaç ay bekleyin. Temmuz'da e, belli olduktan sonra kıdem tazminatı tavanı, o zaman arkadaşlar emekli olmak istiyorsanız o zaman e, olun. Az daha da olsa yani bundan biraz kazançlı çıkacaksınız. Yani çok fazla bir şey olmaz ama bunlar da yani bence çok çok azdır. Devletin mesela yirmi yıl çalışan bir işçi bir işçi arkadaşımıza bir milyon, bence bir milyon vermesi gerekiyor. yedi yüz yani üç yüzü üstüne koy, ne olacak? Arkadaşlar farklı bir sorunuz varsa yorum kısmına yazın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinize güzel günler diliyorum.